Team mobbing. When I come around, got the whole thing wobbing. Wobbing, wobbing. When I come around, got the whole thing wobbing.
Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir öğretici serisiyle daha karşınızdayım. Bu videomda size yeni gelen şampiyon Rakan'ı tanıtacağım. Rakan ve xayah sevgili, biliyorsunuz. Bunu xayah videomda söylemiştim. Rakan da bunun erkek arkadaşı. Kendisi bir supporttur. Support rolünde oynanıyor. Destek rolünde oynanıyor. Mümkün mertebe bu şampiyonu destek rolünde oynayın. Alıp da AP oynayıp solo lane'de falan oynamayın. Her şampiyonun bir rolü var. Hak ettiği yerde oynamanızı tavsiye ediyorum. Build'ini sol tarafa bırakıyorum. Bu build'le başlayabilirsiniz. Denedim. Güzel bir build. Bayağı bir hayatta kalıyor falan. Koruyor, kolluyor. Amacımız da bu zaten. AD carry'mizi korumak, kollamak. Çok fazla uzatmadan hemen yeteneklerine geçelim. Öğrenelim neler varmış, neler yokmuş. Pasifinden başlıyoruz. Alımlı Kürk isimli bir yetenek. Her 17.6 saniyede bir kalkan elde eder. Rakip şampiyonlara isabet ettirilen saldırılar ve yetenekler bu bekleme süresini 1 saniye azaltır. Xayah videomda söylemiştim. Xayah'la birlikte base atarken şu efekt var ya, mavi altında yuvarlak bir daire var. O dairenin içine xayah girerse birlikte beraber base atıyorlar arkadaşlar. 17 saniyede bir de 17.5 saniyede bir de kalkan geliyor. Görüyorsunuz bakın canının kenarında şey var. Kalkan var. Bu pasifinden geliyor. Şöyle bir hasar yiyelim abi. Bu kalkan gitsin. Bakın gördünüz mü? Cooldown'a girdi. Altta görüyorsunuz. O 17 saniye geçtikten sonra tekrardan kalkan veriyor. Pasifimiz bu. Detaylı bir şekilde anlatıyorum. Herkesin anlayacağı şekilde. Bakın kalkanım geldi. Sonra çok uzatıyorsunuz falan diyenler oluyor. Ben herkesin anlamasını istiyorum. Yanlış şekilde oynamasınlar şampiyonu. Ha şunu da söyleyeyim. 17 saniye 17.6 saniye cooldown'a giriyor ya. Bakın. Şu an kalkanım gitsin. Sizin rakibinize yaptığınız düz vuruşlar bakın alttan görüyor musunuz? Cooldown'u bir saniye bir saniye azaltıyor. Kalkanım geldi. Pasifimiz bu arkadaşlar. Detaylı bir şekilde anlattım. Birinci yeteneğimize geçiyoruz. Göz alıcı tüy isimli bir yetenek bu da.
İsabet ettiği ilk rakibe büyü hasarı veren efsunlu bir tüy savurur. Tüy bir şampiyon ya da destansı canavara isabet ederse Rakan kendisini ve yakındaki takım arkadaşlarını 3 saniye sonra veya bir takım arkadaşına temas ettiğinde can yenileme veriyor arkadaşlar. Yani şu. Bunu boşa atarsanız Q'yu hiçbir şey yapmıyor. Görüyorsunuz. Takım arkadaşına atarsan da bir şey yapmıyor. Ama rakibe veya destansı canavarlara isabet ettirirsen can yenileme veriyor. Gördünüz mü?
Hareketin alasını göstereceğim.
Rakip takımdan can alıp şu şekilde hasar verip takım arkadaşınıza can veriyorsunuz. Olayı bu.
Dans ediyorum çünkü özgürüm.
İkinci yeteneğimize geçiyoruz. Zarif Uçuş isimli bir yetenek bu da. Rakan belli bir konuma atılıp hedef bölgeye vardığında havaya sıçrayarak rakiplere büyü hasarı verir ve onları bir saniyeliğine havaya savurur. Yani W'muzu attığımız zaman şu şekilde rakibi havaya savuruyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok fazla detay gerektirmeyen bir yetenek bu. Atlayıp savuruyorsunuz arkadaşlar. Olay bu. Bunu genellikle teamfight'larda AD carry'nizi, bakın teamfight başlatmak için değil de AD carry'nizi korumak için kullanın. Çoğu Rakan oyuncusu şöyle yapıyor, tamam mı? Geliyor buraya. Mesela atıyorum şunlar adam. Rakip değil mi bunlar? Geliyor buraya abi, tamam mı? AD carry'sini bırakıyor, Allah'a emanet. Giriyor, fight başlatıyor falan filan. Bunu yapmayın. Bu size tavsiyem değildir. Çünkü sizin amacınız fight başlatmak değil. Sizin amacınız AD carry'nizi korumak. AD carry'nize saldıran biri olursa şayet o zaman bunu kullanabilirsiniz. AD carry'nizi saldırılardan korumak adına. Fight da başlatabilirsiniz ama onu da söyleyeceğim. Ne zaman, nerede, nasıl başlatacağınızı da söyleyeceğim. Bu yeteneğimiz bu kadar. Üçüncü yeteneğe geçiyoruz abi. Savaş Darısı isimli bir yetenek bu da. Bir takım arkadaşının yanına uçarak ona 3 saniyeni süren hasar soğuran bir kalkan sağlar. 5 saniye içinde bedelsiz olarak yeniden kullanılabilir. Xayah üstünde kullanıldığında kalkan miktarı 2 katına çıkar ve bekleme süresi azalır. Yani sevgilisinin üzerinde kullandığınız zaman 2 katı kalkan veriyor ve bekleme süresini azaltıyor. Bu da şu şekilde bir menzili var. Görüyorsunuz, mavi daireyi görüyorsunuz etrafındaki. Bastığınız zaman arkadaşınıza kalkan veriyor arkadaşlar. Bu şekilde bakın cooldown'a giriyor, bekleme süresine giriyor. Etrafında beyaz bir ışık var, görüyor musunuz? Yeteneğin. Bir daha bastığınız zaman tekrar kullanıyor arkadaşlar. Tekrar kalkan veriyor. Ya mükemmel bir support bu. Lütfen kullanın.
Oynaması da gayet zevklidir. Bilen arkadaşlar gerçekten AD carry'lerini çok iyi taşıyor, görüyorum. Şiddetle oynamanızı tavsiye ediyorum. Ultimize geçiyoruz. Seri cazibe. 4 saniyeliğine %50 hareket hızı kazanır. Rakiplere temas etmek onlara büyü hasarı verir ve onları 1,5 saniyeliğine ayartır. Bu etki birim başına sadece bir defa gerçekleşebilir. Ayartılan ilk şampiyon Rakan'a azalarak kaybolan %100 hareket hızı kazandırır. Yani arkadaşlar burada demek istiyor ki ultinizi açtığınız an, tamam mı? Rakiplerinizi kendinize çekiyorsunuz, ayartıyorsunuz bakın. Şu. Gördünüz mü? Ve bir şampiyon sadece bir kez ayartılabiliyor. Mesela şu adamı attınız diyelim, bunlar ayardı. Bak bir daha şey yapmazlar. Bir daha bu etkiye maruz kalmazlar. Ama bunun yanından geçerseniz tekrardan 4 saniye içerisinde farklı şampiyon yanından geçerseniz tekrardan ultinize maruz kalıyor bakın. Bunlara tekrardan işlemiyor ama bunun yanından geçtiği zaman buna işliyor. Olayı bu. Bir şey daha demişti. İlk şampiyona isabet ettiğinde %100 hareket hızı kazanıyor Rakan. Fakat bu azalarak kayboluyor. Şu şekilde atıyorsunuz. Bakın hızlandım. Ve zamanla ultisi bittiğince kayboluyor. Ultimizin olayı da bu. Şimdi ne yapmanız gerektiğinden bahsedelim arkadaşlar. Rakan oynarken. Şu botları bir kaldırayım. Şuraya bir tane bot ekleyelim. Bu AD carry olsun. Bunlar da rakip düşmanlar olsun. Hangi pozisyonda neler yapmanız gerektiğinden bahsedeceğim. Şurada kendi dost şeyimizi koyalım abi. Neredeydi? Buradaydı. Bu bizim AD carry'miz. Bizim görevimiz Rakan oynarken bunu korumak. Ölümüne bunu korumak. Gerekirse siz ölün, AD carry ölmesin abi. Nasıl korumanız gerekiyor? Saldıran şampiyonlara, tamam mı? Şu bir AD carry ise karşıdaki rakip hedef kuklası var ya şu. Bu AD carry ise bunun üstüne atlayın abi. Zıplayın, vurun. Bir şeyler yapın. Kendi takım arkadaşınıza kalkan verin. Bunun dibinde ultiyi basın. Anladın mı? Kendi takım arkadaşınıza yeteneklerinizi kullanın. Şifa basın. Bu şekilde takım arkadaşınızı koruyabiliyorsunuz. Yaklaşan, şunu söyleyeyim. Sizin göreviniz tamamen sizin AD carry'nize yaklaşanları geri savurmak. Rakan oynarken ve tüm AD carry, tüm supportları oynarken sizin göreviniz nedir abi? AD carry'nize yaklaşanları korumak. Sizin göreviniz kill almak değil. Sizin göreviniz 10'a 0 oynamak değil. Anladınız mı? İyi bir support oyuncusunun, tamam mı? Maksimum alacağı kill 1 ya da 2'dir. O da yanlışlıkla alınan kill'lerdir.
Killleri takım arkadaşlarınıza bırakın. Ormancı da olsa ormancıya bırakın. Anladın mı? O ormancı kassın. Senin kasman pek bir işe yaramayacak. Oyun taşıyacak olan insanlar onlar. Dediğim gibi W'nuzu çok iyi kullanın. W'su Rakan'ın en önemli yeteneklerinden bir tanesidir. W sizin AD carry'nize saldıran AD carry'e atın abi. Zıpladan ultinizi atın. Zaten sizin AD carry'niz bunu bu sırada kesmiş olacak. Anladınız mı? Olayı bu. Kombosunu da şu şekilde yapabilirsiniz. Lane'de birebir kapışırken düşmanlarla, tamam mı? AD carry'niz önde değil mi? Mesela şu an kapışıyor onunla. Üçüncü yetenek ile AD carry'nize kalkan verip yanına gidiyorsunuz. W ile rakibi havaya sıçratıp ulti atıyorsunuz. Sonra üçüncü yetenekle tekrardan AD carry'nize tekrar kalkan veriyorsunuz. Hızlıca şöyle göstereyim. Üçüncü yetenek ile kendi AD carry'ime gittim. Bunu havaya zıplattım, ultimi bastım. Hasarımı verdim. Kendi takım arkadaşıma geri gittim. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz.
Hareketin alasını göstereceğim.
Bazı pozisyonlarda da teamfight başlatmanın dedim ya az önce, teamfight başlatmamanız gerekiyor. Başlatmanız gereken bazı pozisyonlar oluyor. Örnek veriyorum, AD carry'niz burada, tamam mı? Sizin korumaya ihtiyacınız yok. Hani sizin korunmanıza ihtiyacı yok. Sizin takım arkadaşlarınız da burada savaşıyor. Gerektiği zaman, bakın tekrar altını çiziyorum. Gerektiği zaman takım savaşı başlatabilirsiniz. Onda nasıl başlatıyorsunuz? Yanınızdaki herhangi bir büyücüye, ne bileyim savaşçıya üçüncü yeteneğinizi basıyorsunuz. Kendinizi bir garantiye alıyorsunuz. Ondan sonra rakibi zıplatıp mümkün mertebe alabildiğiniz kadar kişileri alıp zıplatıp ultiyi basıp üçüncü yetenekle geri dönüyorsunuz. Onu da şu şekilde hızlandırmış bir şekilde göstereyim. Üçüncü yeteneğimi bastım. Rakipleri zıplattım. Ultimi bastım. Geri döndüm. Sizin takım savaşı başlatmanız bu kadar arkadaşlar. Evet, her şeyi anlattığımı düşünüyorum. Eksik bir şey kaldıysa yorumlarda belirtin. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir like atın, yorum atın. Kanalıma destek olun.
Yaşamıyorsun demektir.
Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun.